Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz 11. sınıflarla alakalı olarak modernizm akımı, modern romanın özellikleri konularında olacak ve temsilcilerinden bahsedeceğiz. Modernizm akımıyla alakalı ne söyleyebiliriz dendiği zaman 19. yüzyılda Batı'da aydınlanma dönemiyle gelişen pozitivizme dayanan bilim anlayışı insana her alanda sürekli ilerlediği ve geliştiği inancını vermiş arkadaşlar. Pozitivizmin kurucusu kim arkadaşlar? Auguste Comte. Auguste Comte, Comte diye yazılacak. Pozitivizmin fikir babası, kurucusu kim kabul ediliyormuş arkadaşlar? Auguste Comte arkadaşlar. Dolayısıyla her alanda, bilimsel alanda pozitif gelişmeler, yenilikler, düzenlemeler ve her şeyin bilimsel yönden hallolabileceği inancı Auguste Comte'un öncülüğünde pozitivizme dayanan bilim anlayışıyla arkadaşlar ortaya çıkmış 19. asırda. Bunun yanında bu durum edebiyata da yansımış ve bu edebiyata yansıması bize modernizm, yani Auguste Comte'un bilimsel anlayışın edebiyata yansıması modernizm akımı olarak ne yapıyoruz arkadaşlar? Edebiyatta görüyoruz. Evet. Dolayısıyla Auguste Comte'un pozitivist anlayışıyla geleneksel ve gerçekçi romanda bu temel üzerine şekilleniyor ve en yetkin ürünler 19. yüzyılda verilmeye başlanıyor modern roman anlamında. Bazı bilim alanındaki gelişmeler arkadaşlar insanoğlunun yabancılaşmasına, kendini değersiz hissetmesine yol açıyor. Ne o mesela? Heisenberg'in belirsizlik kuramı, Einstein'ın görecelik kuramı, izafiyet teorisi dediğimiz kuram, insanoğlunun gerçeklik algısını parçalıyor, belirsizleştiriyor ve bu yeni duruma göre gerçek göreceli, yani kişiden kişiye değişen, normalde gerçek tektir ama bu belirsizlik, görecelik, izafiyet ve belirsizlik kuramlarına göre gerçek parçalı, göreceli bir olasılıktan başka bir şey değildir şeklinde ne yapılıyor arkadaşlar? Yorumlanmaya başlanıyor. Gerçeği parçalı bir olasılık olarak görüyorlar arkadaşlar. Evet. Ve bütün bu bilimsel alandaki meydana gelen değişmeler, yenilikler, düzenlemeler arkadaşlar, insan teknolojik ürünler, sanayi inkılabı, insan bu kendi ürettiği ürünler karşısında yabancılaşıyor. Kendisini zayıf ve değersiz hissediyor. O makineler, hani fütürizmde söylemiştik bunları, Nazım Hikmet'in öncüsü olduğu fütürizm, Mayakovski ve Marinetti'nin, yani İtalyan şair Marinetti ve Rus şair Mayakovski'nin öncüsü olduğu fütürizmle beraber insanlar kendisini değersiz hissetmeye ve kendi kendine topluma yabancılaşmaya başlıyor. Arkadaşlar işte eve paketlerle gidiyorlar, geliyorlar. Akşam eve, evden işe, işten eve. Sosyal hayat zayıflıyor. İnsan eve kapanıyor. Kendisini evde yalnız hissetmeye başlıyor. Gibi böyle birçok sıkıntılar yaşamaya başlıyor teknolojiyle beraber. Çünkü insanın yaptığı işi teknoloji yapmaya başlayınca insan da kendisini değersiz hissediyor. Ya diyor işte adam diyor ki ben makine bu işi yapıyor. Bana ne gerek var ki diye düşünüyor. Dolayısıyla bu düşünce insanı ne yapıyor arkadaşlar? Değersiz hissettirmesini, insanın kendisini değersiz hissetmesine neden oluyor. Dolayısıyla bu tür düşünceler insanı toplumdan soyutluyor. Bütün bu şeylerin sonra bir de tuz biber eken bir gelişme oluyor. 1914 yılında Birinci Dünya Savaşı çıkıyor bütün bu olayların üzerine. 1914 yılında Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmasıyla beraber bu savaşın getirdiği yıkım ve felaketler insanın hayata karşı iyimserliğini ve inancını arkadaşlar temelden sarsıyor. İnsanın hayata karşı iyimserliğini ve inancını temelden sarsmış oluyor ve dolayısıyla arkadaşlar bu modernizmle beraber insan da artık tamamen yalnız bireylere dönüşüyor. Yalnız bireylere dönüşmüş oluyor. Bunu zaten onu ifade edeceğiz modernist romanla beraber. İşte tüm bu gelişmelerin ışığında arkadaşlar modernist roman denen bir olgu ortaya çıkıyor. Modernist roman bu olgu ve gelişmelere koşut olarak, paralel olarak parçalanmış gerçeklik karşısında kuşkucu ve tedirgin olan, iç dünyasına çekilen, yabancılaşan, toplumla çatışan, karamsar, bunalımlı, zayıf bireyi ne yapıyor arkadaşlar? Konu ediliyor. İç dünyasına çekilen, bunalımlı, zayıf bireyi ne yapıyor arkadaşlar? Konu ediniyor diyoruz modern romanla alakalı olarak. Bu roman anlayışında arkadaşlar modern roman özelliklerine baktığımız zaman geleneksel anlatımın ve yapının, reddedildiğini görüyoruz arkadaşlar. Geleneksel anlatım ve yapı tamamen ne yapılıyor modern romanda? Geleneksel anlatım ve yapı reddediliyor. Dolayısıyla yeni oluşturma anlayışı ne yapılıyor? Benimsiyor arkadaşlar. Evet, geleneksel anlatım ve yapıdan uzaklaşılıyor. Zamanda kronolojik geriye dönüşler yapılıyor. Normalde kronolojik zaman değil de zamanda geriye dönüşler yapılarak arkadaşlar geleneksel roman anlayışının dışına çıkılıyor. Geriye dönüşler yapılarak geleneksel roman anlayışının dışına çıkılmış oluyor arkadaşlar. Bunu da yeri gelmişken bir kez daha ne yapalım? İfade etmiş olalım.
Modernist romanda daha çok nelerden yararlanılıyor? Şiirsel söyleyişten yararlanılıyor arkadaşlar. Çağrışım, imgeler, çağrışımlar, eski Yunan mitolojisi, mitler, efsaneler, alegorik yani sembolik anlatım ön plana çıkıyor. Yine aynı şekilde modern romanla beraber iç çözümleme, iç konuşma, kişinin kendi kendisine iç konuşması, kendi psikolojik ruh çözümlemeleri, bilinç akışı tekniği, kahramanın bilincinden geçen, bilinçaltından geçenlerin romanlara, hikayelere, metinlere dökülmesi demek olan bilinç akışı, geriye dönüş gibi anlatım tekniklerine başvuruluyor. Demek ki iç çözümleme, iç konuşma, bilinç akışı, geriye dönüş gibi teknikler arkadaşlar modern romanda ne yapıyor arkadaşlar? Karşımıza çıkıyor. Yine bu dönemde ne diyebiliriz modern romanla alakalı? Olay örgüsü ve mekan arkadaşlar. Evet. Olay örgüsü ve mekan. Olay örgüsünün ve mekanın ne yapabiliyoruz? Önemini kaybettiğini, olay örgüsü ve mekanın önemini kaybettiğini ne yapabiliyoruz yine? Söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Evet. Evet. Olay örgüsü ve mekan önemini ne yapmıştır bu dönemde? Kaybetmiştir diyoruz arkadaşlar. Peki, modern romanın temsilcilerine baktığımız zaman, şuraya yazalım hatta isterseniz yerimiz, yani olay örgüsü ve mekan, olay örgüsü ve mekan bu dönemde önemini kaybetmiştir diyorum arkadaşlar. Olay örgüsü ve mekan önemini kaybetmiştir modern romanda. Çünkü bunlar klasik romanda olan şeyler zaten. Klasik romanda 1605 Cervantes Don Quixote'la beraber hani dünya literatüründe kabul edilen klasik romanda olan şeyler olay örgüsü ve mekan. İşte olay örgüsü ve mekan bu dönemde artık ne yapmış arkadaşlar? Anlamını kaybettiğini ne yapıyoruz? İfade ediyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla modern romanın Batı Edebiyatı'nda, ya evet, hem Batı Edebiyatı'ndaki hem Batı Edebiyatı'ndaki hem de Türk Edebiyatı'ndaki temsilcilerine şöyle bir bakalım arkadaşlar kimlermiş? Batı Edebiyatı'nda James Joyce, değil mi? Ulysses'in yazarı arkadaşlar. Ulysses ilk modern roman kabul ediliyor. James Joyce ve Ulysses aynı zamanda Dublinliler. İrlanda Dublin, İrlanda'nın başkenti Dublin. İrlanda Dublinli kendisi James Joyce'un. Dublinliler adıyla da bir hikayesi var arkadaşlar. Franz Kafka, değil mi? Gençliğin okuduğu Fransız Kafka diye evet bazen esprilere konu olan arkadaşlar. Franz Kafka, Şato'nun yazarı değil mi? Şato, Dönüşüm, Milena'ya Mektuplar, Şato, Dönüşüm, Milena'ya Mektuplar gibi önemli eserleri var. Dönüşümde hatta hatırlıyorsunuz Gregor Samsa'nın değil mi? Gregor Samsa'nın bir örümceğe dönüşmesi hadisesi söz konusu. Baş karakter Gregor Samsa'nın. Dolayısıyla arkadaşlar bu anlamda Franz Kafka'da modern roman ve hikayenin, modernizm akımının dünya edebiyatındaki önemli temsilcilerinden biri. Çek Cumhuriyeti Prag'la kendisi. Çek Cumhuriyeti Prag.
Yahudi asıllı edebiyatçımız. Virginia Woolf, ünlü İngiliz yazar. Onun da eserleri çok güzel, sık okunur. Marcel Proust, değil mi? Kendi adından bile önemli bir Kayıp Zamanların İzinde diye bir kitabı var. 16. yüzyılda Arap coğrafyasında yaşanan bir olayı anlattı. Marcel Proust, postmodern yazarlarımızdan, modernizm ve postmodernizmin önemli temsilcilerinden bir tanesi. Robert Musil ve William Faulkner arkadaşlar. William Faulkner Amerikalı. Amerikalı modernist yazarımız William Faulkner. Hangi romanıyla bileceğiz onu? Ses ve Öfke, değil mi? Arkadaşlar William Faulkner'ın hangi romanını bilecekmişiz demek ki? Ses ve Öfke. William Faulkner dediğimiz zaman ne aklımıza gelecekmiş demek ki? Ses ve Öfke romanı arkadaşlar aklımıza gelecek. Demek ki önemli isimleri kimlermiş modern romanın? James Joyce, Franz Kafka, Virginia Woolf, Marcel Proust, Robert Musil'ı söyledik. William Faulkner arkadaşlar. Benjamin değil mi? O romanda, Ses ve Öfke romanında 1929 Amerikan krizi, ekonomik krizi ve onun toplumda ve insanlarda yarattığı psikolojik bunalımlar anlatılıyor. Ve baş karakter Benjamin'in doğuştan engelli bir arkadaşımız. Benjamin'in bilinçaltından geçenler romanda yer alıyor. Türk Edebiyatı'nda modernizm dediğimiz zaman, Türk Edebiyatı'nda modern romancılarımız kimler arkadaşlar? Buraya tekrar temsilcileri yazalım. Türk Edebiyatı'nda modernizm dediğimiz zaman Yusuf Atılgan, Aylak Adam ve Anayurt Oteli. Değil mi arkadaşlar? İki tane önemli eseridir Yusuf Atılgan'ın. Aylak Adam'da Bay C'nin şahsında aylak aylak gezen bir Bay C, isim verilmez, Bay C şeklinde ifade edilir. Bay C'nin yaşadığı aşkları, hayatı, yalnızlığı, maddi problem yaşamamasına rağmen ruhani olarak, ruhsal olarak yaşadığı sıkıntılar anlatılır. Anayurt Oteli'nde ise Zebercet isimli kahramanımız, Zebercet'in başından geçenler ve yaşadıkları anlatılır arkadaşlar. Zebercet orada Anayurt Oteli'nin baş kahramanı, bir otelde, bir Anadolu kasabasında bir otelde katiptir, resepsiyonisttir ve otele gelip giden insanların kayıtlarını tutmaktadır. Otele gelip giden bir sarışın bir bayan, müşteri kendisinin dikkatini çeker ve ona psikolojik olarak, platonik olarak aşık olur. Platonik bir aşk yaşar onunla o anlamda. Dolayısıyla onun otelden ayrılmasından sonra ruhsal bunalıma giren Zebercet romanın sonunda kendini asarak yaşamına son verir. Böyle acıklı bir şekilde biter. Zaten modern romanlar insanların bunalımlarını, açmazlarını, çıkmazlarını, psikolojik sorunlarını, depresyonlarını hep böyle yansıtan eserler olmuşlar. Gerek modern roman daha doğrusu gerek hikaye. Dolayısıyla modern roman temsilcilerine baktığımızda onların eserlerine bunlar bu şekilde anlatılmakta. Oğuz Atay'ın Tutunamayanlar romanı arkadaşlar. Turgut Özben, Selim Işık, Ve diğer karakterler şahsında Turgut Özben, Selim Işık eşleri ve Turgut'un ikinci beni olan, Selim'in ikinci beni olan Ulrich şahsında bunların anlatıldığı sonun başlangıcı olarak başlayan roman Tutunamayanlar nasıl başlar? Hangi cümleyle? Sonun başlangıcı şeklinde başlayan Turgut Özben'in o intihar eden Selim Işık'ın arkadaşlar notlarından esinlenerek ortaya koyduğu önemli bir eser olarak iç çözümlemeleri, monologların ve bilinç akışı yönteminin sıklıkla kullanıldığı ve 1970'li yılların kült eseri, çok sık okunan eseri olarak yer alan Tutunamayanlar, modern insanların, modern okumuş, bilgili insanların yaşadığı sıkıntıları anlatması bakımından bir psikolojik olarak önemli bir roman olarak karşımıza çıkıyor Tutunamayanlar Oğuz Atay'la beraber. Onun dışında Oğuz Atay'ın mesela Tehlikeli Oyunlar gibi diğer romanı var. Onun dışında arkadaşlar öyküsü olarak Korkuyu Beklerken var. Korkuyu Beklerken var. Yine İstanbul Teknik Üniversitesi'nde İnşaat Mühendisliği bölümünde okurken çok etkilendiği hocası, bölümün hocalarından Profesör Doktor Mustafa İnan'ın hayatını anlattığı ve aynı zamanda Türk Edebiyatı'nda biyografik bir roman özelliği taşıyan bir bilim adamının romanı yine aynı şekilde bu anlamda Oğuz Atay'ın modernist anlamda yazdığı eserler olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Ferit Edgü, Türk Edebiyatı'nda küçülek hikayenin önemli temsilcilerinden biri olan Ferit Edgü'nün arkadaşlar önemli eseri olarak sayabileceğimiz Hakkari'de Bir Mevsim, O isimli O adlı ismiyle o romanı normalde Hakkari'de Bir Mevsim adıyla, yani roman ismi o, Hakkari'de Bir Mevsim adıyla Onat Kutlar tarafından yönetilen, Onat Kutlar tarafından sinemaya aktarıldı. Ferit Edgü Hakkari civarında astsubay askerlik görevini o anlamda yapmış oldu. Dolayısıyla oradaki yaşadığı izlenimler bu anlamda romanına ilham kaynağı oldu. Ferit Edgü'nün yine modernist anlamda önemli bir çizgide ve Türk Edebiyatı'nda küçülek hikaye, yani birkaç cümleden oluşan hikayelerin yazarlarından bir tanesi kendisi. Adalet Ağaoğlu yine yaşayan yazarlarımızdan. O da kendisi Yalnızlık, Ruh Üşümesi, yine aynı şekilde arkadaşlar Hayır, onun dışında Romantik Bir Viyana Yazı, Bir Düğün Gecesi arkadaşlar, Romantik Bir Viyana Yazı, Bir Düğün Gecesi, Adalet Ağaoğlu'nun yine bu tarzda, modern tarzda yazdığı romanlar olarak karşımıza çıkıyor. Mehmet Eroğlu da yine önemli yazarlardan birisi, modernizmin etkilerini yansıtan yazarlar ortaya koymuşlar. Demek ki tekrar edecek olursak, bütün bu anlatılanları toparlayacak olursak, Batı Edebiyatı'ndaki modern romanın temsilcileri olarak James Joyce, Franz Kafka, Virginia Woolf, Marcel Proust, Robert Musil, William Faulkner. Türk Edebiyatı'na baktığımızda Yusuf Atılgan, Oğuz Atay, Ferit Edgü, Adalet Ağaoğlu, Mehmet Eroğlu.
Bunlar arkadaşlar bilmemiz gereken önemli şahsiyetler olarak karşımıza çıkmakta. Şimdi temsilcilerinden Milli Eğitim Müfredatı'nın yer aldığı, içinde aldığı temsilci olarak Oğuz Atay'ı biz göreceğiz arkadaşlar. Oğuz Atay ve Oğuz Atay'ın eserleri üzerinden ve hayatı üzerinden gitmiş olacağız arkadaşlar. Bu şekilde ifade ediyoruz. Evet, Oğuz Atay 1934 yılında arkadaşlar Kastamonu'nun İnebolu ilçesinde doğmuş kendisi. 1951'de Ankara Maarif Koleji'ni bitiriyor. Ankara Maarif Koleji bu anlamda eski köklü okullardan bir tanesi. Cumhuriyet'le beraber Ankara'nın köklü okullarından bir tanesidir arkadaşlar. Ankara Maarif Koleji'ni 1900 evet, İnebolu'da doğuyor. 1951'de Ankara Maarif Koleji'ni bitiriyor. Yüksek öğrenimini İstanbul'a gelip İTÜ, İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Fakültesi'nde yapıyor. İstanbul Devlet Mühendislik ve Mimarlık Akademisi o zamanki adı, şimdiki adı Yıldız Teknik Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak çalışıyor arkadaşlar. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde mühendis olarak öğretim üyesi şeklinde çalışıyor. 1970'li yıllarda yazdığı eserleriyle Türk Edebiyatı'nda modern roman ve hikayenin öncülerinden oluyor. Az önce zikrettiğimiz Tutunamayanlar, işte az önce birazdan sayacağımız eserlerle Korkuyu Beklerken veya Tehlikeli Oyunlar gibi eserlerini 1970'li yıllarda yazıyor arkadaşlar. Roman ve hikayeden başka tiyatro ve günlük türünde de eserler vermiş oluyor. Oğuz Atay eserlerinde arkadaşlar toplum kurallarıyla çatışan, kent kalabalığı içinde yalnızlaşan, yabancılaşan aydınların iç dünyasını yansıtmaya çalışıyor. Ve bunları yansıtırken arkadaşlar ironiyi, yani ironi dediğimiz mizahı çok güçlü bir şekilde, tarih sanatını ve ironiyi çok güçlü bir şekilde eleştiri aracı olarak arkadaşlar, taşlama aracı olarak ne yapıyor? Kullanıyor. Toplumun düzenini, yerleşik kurallarına uyum sağlayamayan bireyleri ve tutunamayıp yenilen aydın kişileri konu edinirken ironiyi de çok güçlü bir silah olarak, çok güçlü bir araç olarak ne yapıyor arkadaşlar Oğuz Atay? Kullanıyor. 1977 yılında beyninde arkadaşlar bir ur varmış kendisinin ve beynin geçirdiği bir rahatsızlık sonucu 1977 yılında aramızdan ayrılıyor. Oğuz Atay'ın eserlerinde oluşturduğu kahramanlarda Halit Ziya Uşaklıgil'in Servet-i Fünun dönemi yazarı Halit Ziya Uşaklıgil'in önemli etkisi var arkadaşlar. Halit Ziya'dan ne yapmış kahramanlarını oluştururken Halit Ziya'dan faydalandığını söylüyor bize. Halit Ziya'nın hangi eseri olarak? Halit Ziya'nın Kırık Hayatlar ve Aşk-ı Memnu, Kırık Hayatlar ve Aşk-ı Memnu adlı eserleri arkadaşlar Oğuz Atay'ın kahramanlarına ilham oluyor. Eserlerini oluştururken kahramanlarına ilham oluyor. Kırık Hayatlar ve Aşk-ı Memnu arkadaşlar Halit Ziya'nın bu anlamda Oğuz Atay'daki Halit Ziya etkisini görmemiz açısından önemli. Tekrar yazalım baştan. Bazen işte dediğiniz gibi acemi olunca bir işte sıkıntılar yaşanabiliyor. Bunlar için sizlerden özür diliyoruz arkadaşlar. Kırık Ayaklar ve Aşk-ı Memnu. Yani kendisi TRT'ye o dönemde verdiği bir röportajda bu etkiden, bu hayal kırıklıkları olan kahramanlar, hayat karşısında pes eden, çabuk pes eden, yenilen, irade olarak yoksun, güçsüz, zayıf bireylerin, Halit Ziya'nın bu zayıf bireylerinin kendi eserlerinde de etkisi olduğunu kahramanları oluştururken söylüyor röportajda. Pekala. Kırk Ayaklar'daki işte Ömer Behiç, Vedide, Nehir, yine Aşk-ı Memnu'daki Bihter, Firdevs Hanım gibi böyle karakterler arkadaşlar. Benzerleri Oğuz Atay'ın romanlarında da kendisine yer bulmakta. Pekala. Ne yazalım arkadaşlar? Bunun dışında Oğuz Atay'ın eserlerine bakalım. Oğuz Atay'ın önemli eserleri Tutunamayanlar, Bir Bilim Adamının romanı. Bunu söylemiştik zaten. İstanbul Teknik Üniversitesi'nden hocası Mustafa İnan'ın hayatını anlattığı için bu bir biyografik roman özelliği taşımaktadır. Otobiyografi olunca kendi hayatından bahsetmiş oluyor. O değil. Bir bilim adamının romanı biyografik bir roman özelliği taşımakta. İstanbul Teknik Üniversitesi'nden hocası Mustafa İnan'ın hayatını anlattığı için. Tehlikeli Oyunlar, değil mi? Diğer önemli roman. Demek ki Tutunamayanlar, Bir Bilim Adamının romanı, Tehlikeli Oyunlar romanları. Hikaye kitabı tek arkadaşlar Oğuz Atay'ın. Korkuyu Beklerken. Korkuyu Beklerken hikaye kitabının içerisinde yer alan Beyaz Mantolu Adam hikayesi böyle güzeldir. Dikkat çekici, okumanızı tavsiye ederim o anlamda. Yani İstanbul'da dolaşırken akli dengesi yerinde olmayan beyaz mantolu bir meczup adamın Eminönü, işte Kabataş, Mercan Yokuşu, Mahmut Paşa gibi böyle Beyazıt gibi İstanbul'un semtlerindeki o gezerken içindeki ruh halini yansıtması bakımından güzel, sürükleyici bir hikayedir. Oyunlarla Yaşayanlar yine tiyatro arkadaşlar. Birçok kez sahnelenmiştir İstanbul Ankara Devlet Tiyatrolarında. Dolayısıyla Tutunamayanlar, Bir Bilim Adamının romanı, Tehlikeli Oyunlar romanları, Korkuyu Beklerken hikayesi, Oyunlarla Yaşayanlar da Oğuz Atay'ın tiyatroları arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna gelmiş olduk bu haftalık. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte anlatım bozuklukları, yani işin Türk diline bakan yönüyle anlatım bozuklukları dersini işlemiş olacağız 11'leri kapsaması yönüyle. Dolayısıyla bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.